On şey ömrü azaltır. Mendil ile süpürmek. Yeri şey yapıyorsun.
Hmm.
Bohça çıkış çıkıyla mendil gibi, peşkir gibi şeyle.
Aynen.
E, mendil diyor burada yani süpürmek. Elin arkasında elin arkasında yemek. Ekmeği buraya koymuşsun, bu kibir alametidir. Burada ısırıyorsun, yiyorsun. Bunu da böyle yiyeceksin. Bak üç parmağı kullan. Burada keramet var, sırlar var şurada. Parmak uçlarında. Üç. Kemik parça üzerinde yemek. Halada tükürmek. Ayakta bevl etmek. Yol üzerine kazayı hacet etmek. Yol üzerine tebevvül veya büyük abdest bozmak. İnsanların geçtiği yer.
Hmm.
Ateşe mahsus kap içine işemek. Hem ateşe kayıyor, bir şeyler pişiriyor. Kalktın bir de onun içine işiyor. Ateşe mahsus kap içine özelliğine bak.
Aynen öyle.
Dişleriyle tırnaklarını kesmek. Duvardan alınan saman ile tahlil etmek. Duvardan bir çöp alıyorsun, saman. İşte eskiden pir, pirket binalar var, şey, e, kerpiç.
Hı hı.
Bunlar samanla yapılır. Oradan bir saman çöpü alıyor.
Hmm.
Bunlar, bunu kastediyor. Saman ile tahlil etmek. Beş şey ömrü ziyade eder. Bir sadaka.
Harika.
İki dua. Üç anaya babaya itaat. Dört gece namaz kılmak. Beş istiğfar etmek.
Çok güzel.
On şey zihnin zekasını artırır. Kur'an okumak, ulema ile oturmak, fecirden evvel misvak tutunmak, cemaate devam, gündüz namaz kılmak, pirinç yemek.
Pirinç yemek.
Zeyt yağı ile başını yağlamak. Yani, yani zeyt, zeytinyağı.
Zeytinyağı mı acaba?
Yağlamak, başını yağlamak.
Ha, bu sırt.
Bal yemek, akşam ile yatsı arasında namaz kılmak. Ya buyurun evvabın kıl işte.
Aynen.
Hurma yemek.
Bu yemek.